Abi Sane mükemmel bir oyuncu. Ama Sané'nin tek eksiği gol. Ligde bununla buluştu ama Şampiyonlar Ligi'nde buluşamadı. Bir de şimdi Sane ile ilgili şöyle bir durum var. Yunus harika oynadığı için aslında oradaki alternatifler neydi mesela? Her zaman ikisinin oynaması değil. Öncelik Sané'nin. Yunus da çok iyi oynadığı için Yunus'u şey gibi düşünüyorum. Zaha geldikten sonraki Kerem gibi düşünüyorum. Zaha gelince Kerem'i 10 numaraya çekip Mertens'i kesmişti, hatırlıyor musun ilk zaman?
Evet.
Ama sonra ne oldu? Tamam orada atletik. Savunma arkasından koşular yapıyordu. Icardi'yi tamamlıyordu ama oyun kurulumunda o pas bağlantılarında hep Kerem eksik kalıyordu. Şimdi Yunus da burada prese gidiyor, dönen topa gidiyor. Ama kenarda oynadığı kadar çok rahat böyle yüzde top alamıyor. Yunus da öyle tam bir 10 numara değil yani. Değil.
Değil tabii.
Anlatabildim mi? E şimdi Sane, Yunus da çok kenara geldiği için bazen orada ikisi beraber oluyor. Sané'nin hareket alanı kısıtlanıyor. Ama Sane aslında fizik olarak ben sana söyleyeyim mi? Daha diri aslında. Geçmişinden.
Mesela o götürdüğü bir top var Osimhen'in kaçırdığı. O acayipti ya.
Bir de bir Alman oyuncunun fiziksel olarak geride kalma şansı yok.
Bir de sezon sonu Dünya Kupası varsa orayı da hedefliyor.
Zaten o bence onun en büyük sıkıntısı o. Yani Sané'yi ayağa kaldıracak adam Nagelsmann olur. Çağırırsa bir şeyler yapar. Çağırmazsa çok fazla bir Şampiyonlar Ligi maçı dışında motive kaynağı olur mu onu bilmiyorum. Ama bu oyuncular nerelerde ortaya çıkıyor biliyor musun? Zor maçlarda, final maçlarında ortaya çıkıyor.
Evet.